Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün pazartesi. <clears throat> Sesim de tam açılmadı. Çocukları okula gönderdim. Kahvaltılarını yaptırıp şimdi ben minik valizim ve ben çizimlerimi de aldım. Kendime İstanbul'da aldığım bir kumaş vardı sosyete pazarında. Kendime bakalım dikebilirsem böyle bol balon kollu bir gömlek dikmeyi düşünüyorum. Çok güzel bir kumaşı var. Bugün onun kalıbını çıkaracağım öğretim hocayla hocamızla birlikte. Bakalım bugün neler çıkacak ortaya.
Montumu da çıkarmamışım.
Ya çok güzel. Şunu ben bir yerde internette değişik bir videosunu izledim.
Ben de izledim onu akşam.
Yırtmaç.
Evet.
Çok hoşuma gitti.
Aynı video demek ki.
Şöyle sonradan katlıyor falan. Evet.
Şeyle beraber dikip ondan sonra
Yok.
Ribanayı da geçiriyor.
Çok hoşuma gitti de.
Şöyle mesela şuradan
Ben
şuralarını dikiyor. Dolayısıyla
Şeyi mi? Boyunu enine mi?
O griyi sen mi diktin Sultan? Bakayım.
O boyda çıkar evet.
Bu boyda da iyice uzun olur.
Hayır boyda çıkar. Ya da şöyle Penyenin makinesi reçme.
Güzel durmuş. Arzu bunun eteğini dikmiyorum.
Nerede bu sefer reçmeyi?
Dikeyim mi? Ha?
Böyle işte böyle.
Dikmeyeyim mi? Değil mi? Toplanır.
Çift dikiş yap istersen.
Çünkü bu kumaşta şey oluyor ya, baksana açılıyor.
Düzelmekten ziyade reçme gibi olur.
Böyle oldu işte.
Ütüyle düzelir.
Aslı.
Evet.
Olmamış dersin diye şunu da yapmadım. Belki sökme durumuna falan. Olmuş mu?
Vallahi olmuş.
Olmuş değil mi? Evet. Sökmeyin.
Kendim
Yılbaşı kıyafeti diyorum ya.
Ben bunu alıyorum yazın giyiyorum. Belki getiririm sana.
Oralarına koymadım. Tek ceplerine koydum.
Buna şey, elbise
Bu da
kiremit rengi.
Evet.
Çok güzel oldu.
Ama ben maalesef elbise içine giyeceğim.
Burası tersi.
Melek sen o çizgili
Altını ne yapacaksın Canan?
Gaffur pijaması yapacağım. Şey gömlek yapacağım.
Eski de bir elbiseler modaydı da.
Gömlek yapsın.
Bunu var ya ben İstanbul'da otururken makineyi ilk aldığımda heveslenip almıştım sosyete pazarında. Hani kursa gidince dikerim diye öyle birkaç kumaşım var. Kırmızıyı da öyle diktim. Tunik dikeceğim bundan.
Şöyle hafif bol bir şey.
Balon kol tunik.
Tülay ben şunu dikene kadar
Elbise de güzel olur da elbise çok tunik daha çok kullanıyorum.
Şu ne çok güzel olur.
Bir de böyle beyaz göbeğe kalacağım.
Sana sökücün var mı? Tülay sökücün var mı?
Var var bende de. Al.
Yok yok benim de var da yok ha, elimde yok.
Al bende de var.
Baştan mı?
Geniş ol gitmiş dolanıp.
Hiç ben geçen hafta elime alamadım ya.
Bu hafta ben de bir Yasin'e bir şey, onu da getirmeyi unutmuşum.
Bir yoğun geçti.
Overlock'u temizlemeyi, mavi sivit.
Yavaş yavaş dikim kumaşlara zam geliyormuş. <laughs>
Kumaşa zam mı geliyormuş?
Öyle diyor.
Canan öyle mi dedi?
Ne?
Kumaşa zam mı geliyor?
O zaman biz de almayız deseydi.
Yeni bir kumaş yokmuş ya. Kumaş getir diyorum, adam da getireceğim ama diyor zam mı veriyorlar diyor. Ben de zam mı vereceğim diyor.
Yine en uygun ora zaten ya. Her yerde 70-80 lira.
Bursa kumaşta da %25 zam gelecekmiş. Arkadaş gitti aldı geçen de kumaşlara.
Ne?
Hemen zam yapsınlar aman diyeyim.
Öyle, geçen hafta sonu gitti aldı da zam gelecek diye.
Şu altını şöyle durmasını istiyorum. Nasıl duracak altı sizce böyle?
Altını dikersen aynı şu kolu gibi olur. Ama dikmezsen de nasıl olur bilmiyorum.
Dikmese bile sökülür.
Şeyin neydi, bir komşusu varmış ya, bir makine reçbe mi ne bir şey dediniz ya, ondan yaptırsan.
Reçme kimin var?
Kimin varmış?
Ne yaptıracağım?
Nurcan ablanın.
Nasıl bir şey oluyor?
İkili
Hani
Kimin varmış abla makinesi?
dikiyor ya şöyle.
Ha, şu şey.
Ha.
Bir tane siyah aldım 6 metre.
Bu şey Seher abla, bu kaç beden sana nasıl olur?
44.
Şey olunca ama güzel.
Evet, bölümüm var.
Cebi de güzel olmuş.
4 ile 2 yeter mi?
Yanacak.
Ama sen bunu normal gömlek yapacaksın değil mi? Güzel olmuş değil mi?
Hmm.
Ben de beğendim.
Seher abla şuraya niye spor dikiş gitmedi? Cebin üstünde.
Evet.
Seher abla şu spor dikiş niye gitmedi şu cebin üstünde?
Kolu nasıl olacak?
Gitme mi?
Kolu?
Aslında değil mi?
Ay güzel olmuş.
Geç kalmış ama spor dikiş buradan güzel olmaz mı?
Ben beğendim. Evet. Hı hı. Aynen.
Veya hiç bu cep gibi değil ki mesela burada spor dikiş gideceksin ki cep olduğunu belli olacak mesela.
Aynen. Bundan ben de alayım da yapayım. Şöyle kap gibi yapayım. Hani ince şey ya biraz.
Ne oldu ne?
Beğendim.
Alakası yok. İkisi de makinesi.
Güzel olmuş. Evet arkadaşlar. Kurstan çıktıktan sonra bir kumaşçıya uğradık. Yeni kumaşlar var mı diye. Yeni kumaş gelmemiş. Eve geldim. Erkeklerin evde olunca, erkekler evde olunca iş bitmiyor. Ortalığı toparladım. Şimdi bu bulaşıkları da kaldıracağım buraya yerleştirdikten sonra. Evi süpürüyorum arkadaşlar. Muhteşem pazartesi.
Evi süpürdüm daha doğrusu. Şimdi silme işlemine geçeceğim. Bu arada bu odaya takımı berjerlerle birlikte aldım arkadaşlar. Takımın ölçüsü aynı bu koltukların ölçüsünde. Berjerleri cam kenarına koymayı düşünüyorum. Bu koltuklar biraz daha buraya gelecek. Tabii buraya bir halı alınacak. Bir halı da alacağım inşallah. Oturma grubunu ben spor bir takım beğendim. Klasik takımı salona düşünüyorum. Güzel klasik takımlar da vardı böyle metal ayaklı. Ama ben ahşap ayaklı aldım. Daha sonra klasik bir takımı salon için beğeniriz diye düşündüm. Evet arkadaşlar, şimdi yerleri sileceğim. Süpürme işlemini tamamladım. Bu arada salondaki eşyalarla bu oturma odasındaki koltuklar köye gidecek yazın inşallah. Şimdi sileceğim. Yerleri de elimle sileceğim. Çünkü şu köşeler de tozlu oluyor. Ara ara ben elimle siliyorum. Bugün tamamen elimle sileceğim arkadaşlar. Sonra da akşam yemeği faslına geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, ütümü de bitirdim. Yemeğimi de hazırladım. Salata kaldı. Şehriye çorbası yaptım. Çocuklar özlemişler. Bayağıdır yapmıyordum. Mantar sote yaptım. Üzerine biraz kaşar koydum. Ve fırına verdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kapı çalıyor bu arada. Mantar, tavuklu mantar yaptım. Fırına verdim. Yanına bir salata yapacağım. Buyurun. Gel. Yanına bir salata yapacağım. Bugünkü menümüz de yeterli bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Mutfağı toparladım. Annem aradı. Annem yarın Kur'an toplantısına gidiyor arkadaşlarıyla birlikte. Ayda bir kez böyle hatim yapıyorlar. Hatimlerini de Hacı Bayram, Ulus'taki Hacı Bayram Camii'nde dua alıyorlar. Her hatim yapışında da sırayla herkes bir şey dağıtıyor orada hayrına. Kurabiye olur, şeker olur. Kim gönlünden ne kopup getirirse onu yapıp getiriyor, dağıtıyor ya da alıyor. Annem de benden tuzlu kurabiye istedi. Şimdi ben tuzlu kurabiye yapıyorum. Onları şöyle küçük beyaz paketlere paketleyip zımbalayacağım. Daha önce bir kandilde yapmıştım. Aynı o şekilde zımbalayacağım ve anneme vereceğim. Yarın dağıtsın camide diye. Hatta hemen şöyle göstereyim. Mutfağı toparladıktan sonra hamurumu yoğurdum. Şöyle tuzlu kurabiye, benim meşhur tuzlu kurabiyem. Ay, burada da yani Amine'ye dikte yaptırıyorum. Yazdın mı? Bil bilebilirsen.
Bilebilir.
Evet. Altına geç. Bil.
Bil.
Ha, onu yazdım. Soru da soru yaz.
Soru.
Soru.
Sorundan.
Soru da.
Soruda. Değil mi?
Mutfağı toparlayıp biraz oturacaktım. Annem arayınca dedim hemen kalkayım.
Sorun.
Yapayım kurabiyeyi. Hamurunu yoğurdum ve başladım arkadaşlar.
İki tane borcam tepsiye çıkıyor.
Anne ne yazacaktım unuttum.
Soru yaz. Soru.
Soru.
Evet, altına geç. Amine'yi de dikte yaptırıyorum.
Abla. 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 Seni unuttum ya da beni varsın yazmıyor mu?
Şöyle. Bu sefer de şöyle değişik şekil veriyorum.
Anne bunu.
Bu tuzlu kurabiye çok beğeniliyor arkadaşlar. O yüzden sık sık ben bu kurabiyeden yaparım.
Ben sana bunu geri
Başka tuzlu kurabiye denemem yani. Bir misafirim geldiğinde ya da evde yemek için. Eşim de bu tarifi çok beğeniyor. Yani bu kurabiyeyi.
Anne ne yaptım? Yaptım.
Evet arkadaşlar, meşhur tuzlu kurabiyemden böyle iki borcam çıkıyor. İki şekil yaptım. Bu sefer normalde sadece böyle şekil yapıyordum. Burnu gibi. Bu sefer iki şekil yaptım. Şimdi hemen yumurta sarılarının üzerine süreceğim. Daha sonra üzerine çörek otu ve susam karışımını döküp fırına vereceğim arkadaşlar. Ve günün son işini yapmış bulunmaktayım tabii ki artık. Dinleneceğim. Hiç oturmadım çünkü akşam. Kurstan geldim geleli. Temizlik, çamaşır, ütü, yemek, bulaşık, en son kurabiye. Kurabiyeyle noktayı koyuyorum bugüne. Yarın yine kurs var.
Anne bak nerede ince hemen söyle.
Ben de dedim ki kurabiye yapayım. Yine bunları tek tek kandilde olduğu gibi küçük poşetlere koyacağım. Şeffaf poşetlere. Daha önce de yapmıştım bir kandilde. Evet arkadaşlar, bu vlogu da burada kapatıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı izlemeyi unutmayın. Videolarımı beğenip de yorum yaparsanız çok memnun olurum. Arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.